Hadi bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus popa bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğunu hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Damaskal be kafa kasket Onlara benden bahsedecek Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize harap <laughs> Olayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder <laughs> Olay para yeni tarif <laughs> En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktüm dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bir türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez